Dann die Beste evi dur. Ben bir yaştan değil bir ama.
Tamam.
Ne yapıyorsun kız? Ama ben verdim. Elsalı anlamın ücretsizi var mı bir bak. Daha önce bakmamıştın.
Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir günde sizlerle olmak çok güzel. Yine her zamanki gibi burada olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Bugünkü videomda bütün işimiz bu dolap işleri olacak. Yeni bir düzen kurma işi olacak. O yüzden başka işe hiç zamanım kalmadı. Ama gün sonunda gün içindeki karışıklığa rağmen çok verimli bir iş oldu benim için. Sırtımdan büyük bir yük kalktı. Darısı hepimizin başına, sizlerin de başına inşallah. İnsan bazı şeyleri tecrübe etmeden kabul etmek istemiyor, fark edemiyor belki de. Geçtiğimiz günlerde okula giderken dolabımı açtığımda, giyecek kıyafet bulamadığımda çok büyük bir farkındalık yaşadım. 2, beynimden aşağıya kaynar sular döküldü. Bu kadar kıyafetin içinde nasıl bulamam diye. 3, bu konuda bir mutsuzluğum var, bu konuyu çözmem lazım dedim. Ve hemen ne yapabilirim diye düşünerek öncelikle bir dolap değişikliği yapmaya karar verdim. Yani içindekileri değiştirecektim. Yazlıkları kaldırıp sadece giyebileceğim kışlıkları çıkartacaktım. Bundan sonraki aşamalarda kombinler düşünüp çok da aslında kafa yormak istemiyorum ama en azından birbirine uyumlu şeyler olsun istiyorum dolabımda. Seçerken zorlanmayayım. Ona göre bir şeyler ayarlamaya çalışacağız.
Şimdi amacım önce kendi kıyafetlerimin hepsini yatağın üstüne aldım. Onların askılarından çıkartıp yazlık hurcuna koyup dolaba kaldıracağım. Geçen kış şu amacıma ulaştım. Bir tane hurcum vardı. İçinde kışlıklar vardı ve dolabımın üstündeydi. Birazdan onu açacağım. Şimdi onu boşalttığımda o hurcada yazlıklarımı koyup böylelikle bir sadece yer değişikliği yapmış olacağım. Bu beni çok mutlu ediyor. Beni az çok tanıyanlar bilir. Benim dağınıklık yuvalarım var. Genelde her yerim düzenli oluyor ama yer bulamadığım parçaları belli noktalarda biriktiriyorum. Biliyorsunuz ki dolabımda da böyle bir alan oluşmuş. Çok uzun zamandır çok üzülüyordum oranın öyle olduğuna. Nihayet tamamen şimdi boşaltıp düzenliyorum. İnanılmaz bir ferahlama yaşadım şu işi yaptıktan sonra. İnanın gözünüzde büyüten varsa hiç büyütmeyin. Yaparken ortalık çok dağıldı, çok karıştı ama ben kafamda ne yapacağımı bildiğim için hiç benim için sorun değildi. Ben işime yarar parçaları elime alarak ona göre hareket ettim. Arada böyle kucaklaşmalar da yaşadık.
Çok seviyorum, çok.
Askıları gördükten sonra gözüm korktu. Bu kadar çok askı neden var diye sorguladım. Bu kadar çok kıyafeti nerede, ne zaman giyebilirim diye düşündüm. Bir sürü kafamdan sorular geçti askıları bir arada gördükçe. Şimdi burada eşimin kıyafetleri vardı. Hepsini kaldırdım. Sonra hemen oraya kendi <laughs> kıyafetlerimi yerleştirdim. Ondan sonra ama birazdan bunları da bir alt çekmeceye alacağım. Çünkü şimdi eşimin pijamalarına, ev kıyafetlerine yer bulamıyorum. Onları tekrardan buraya alıp ben bir alt çekmeceyi kullanacağım. Gün geçmiyor ki elime bir tornavida almam gerekmesin. Bu askılığın burası düşmüş. Az önce ben içinden ceketleri aldığımda. Sonra şimdi güzelce onu yerine monte ettim. Sonra ceketleri ve ağır olan <laughs> şeyleri buraya stresli bir şekilde astım. Çünkü korktum bir an tekrar yıkılabilir diye.
Aklıma gelmişken söyleyeyim. Yine her zamanki gibi bütün yorumlarınızı okudum. Dolapın, kiler dolapının yerini çoğunluğunuz <laughs> beğenmemiş. Haklısınız, itiraf edeyim. Şimdi ben bugün orada yemek yaparken birazcık zorlandım. Bayağı zorlandım. O yüzden onu oradan alacağım ama başka bir yere koyacağım. Onu da bir sonraki videoda gösteririm artık. Çünkü bir sonraki videoda tamamen o dolapla ilgileneceğim. Bir sürü onunla ilgili yapacağım işler var.
Anne bak atkılı şapka.
Valla başım döndü. Kızlar da ayağımın altında.
Anne anne.
Bir yandan onlara laf yetiştiriyorum. Bir yandan burayı düzene sokmaya çalışıyorum. Karıştı biraz ortalık. Bir dışarı gidip gelelim.
Anne.
Slime alacaktım.
Anne.
Slime oynasınlar. Onlar onları oynarken ben kalan işimi bitiririm. Başka türlü olmayacak yani. O yüzden bana da bir mola olsun.
Baskı. Anne bunu rengini ortaya çıkartayım mı? Krem rengi oluyor.
Şimdi eve geldik. Aldıklarımı mutfağa koydum. Önce burayı toparlayacağım. Saat 5.30 olmuş. Benim de bir açlık geldi bana dışarıda. Çok ayakta kaldık. Bugün de çok az kalorili beslendim. O yüzden hemen kendime bir yoğurtlu yulaf yaptım. Hızlıca bunu yiyeceğim. Bir bardak da su içip sonra bütün işlerimi, bu dağınıklığı halledip mutfağa geçeceğim. Balık aldım, söylemesi ayıp olmasın. Mezgit gelmiş, çocuklar istiyordu. Bir de şimdi onu ayıklaması var. Biraz da o zamanımı alacak. Çocuklara slime aldım. Şimdi en az bir saat onunla oyalanırlar. Yani diyorsunuz ki çocuğuma bir daha slime almazdım. İnanın değiyor. Bir saat boyunca onların onunla oyalanması benim için çok büyük bir lüks. Ve oturarak oynuyorlar. O sebeple bu işin bitene kadar bugün bunu yapmak zorundaydım. İnşallah bir yere dökmezler. Dökerlerse de kurumadan sildiğiniz sürece sorun yok. Anında müdahale edince çok daha kolay temizleniyor. Ve hazırım, kaldığım yerden devam ediyorum.
Süpürgemin torbası varmış ve buradaymış. Ben bunun burada olduğunu unutmuştum. Bu sebeple bunları da bulmuş oldum. Allah'tan milyoncuya şimdi baktım. Yenisinden bulamamıştım. İyi oldu. Annemin süpürgesini verebilirim artık. Burada neler var? Tansiyon aleti. Bu aslında çok gereksiz bir şey. Ütü var. Burada kablolar var. Gitar malzemesi. Bunlara bay bay diyorum. Atayım hemen. İpeklerin geçen sene okul etkinliğinde böyle mavi kumaştan kollarına tül yapmalarını istemişlerdi. Terziye yaptırmamızı söylemişlerdi. Kumaş metresini öğretmeni yanlış söyledi bana. Çok hani az bir kumaş gerekirken koluna tül yapılacağına bana işte 1,5 metre gibi bir rakam söyleyince elimde bu kadar tül kaldı. Bunu da bir şeyde değerlendiririm diye atmaya kıyamadım. Terzi de hani ben normalde terziye sizde kalsın dedim. Hani benim ihtiyacım olmaz dedi hani buna. O yüzden böyle elimde kaldı. Çöpe atmaya da kıyamadığım bir kumaş. Bu kameranın görüntü kalitesine bakayım bir. Güzelse bununla devam ederim. Bunun şarjı hangisiydi ama onu unuttum. Bugünkü videonun başlığında da söylediğim gibi evde böyle açılmamış kutularım var, torbalarım var. Bunlar kuzenimden geldi. Onun yazın burada olan İpek'ten birkaç yaş büyük kızı. Onun giymediği kıyafetlerini artık bize veriyor ve ben onları İpek'e giydiriyorum.
Havalı bir siyah pantolon.
Bedenleri çok benziyor. Sadece onun boyu çok uzun. Tarzları da çok uyumlu. O yüzden pek alışveriş yapma ihtiyacım kalmıyor. Sadece İpek'in özel olarak istediği şeyler olursa, alışveriş merkezine gittiğimizde çok beğendiği bir şey olursa alıyoruz. Öyle toplu alışveriş yapmıyoruz. Lila zaten İpek'ten kalanları giydiği için giyim konusunda gerçekten bayağı iyi gidiyoruz.
Hemen konu değişiyor ve burada gerçekten günün en zor işini yapacağım. <laughs> Birazdan onu göstereceğim. Hurçları yerlerine koymak beni bayağı zorlayacak. Sırada açılmamış bir başka torba daha. Bunları daha önceden vermişlerdi. Ben çocukları büyük geldiği ve o içinde kışlık olduğu için kaldırmıştım. Demek ki dolabın üstüne koymuşum. İşte eşyanız fazla olunca bazı şeylerin yerini bulamazsınız. İşte minimalizmin en güzel tarafları aradığınızı bulmak, her şeyin yerini bilmek. Ben bu kadar faydalarını biliyorum ama uygulama konusunda sadece gecikiyorum ama yapıyorum. Şimdi bu tarafa eşimin kıyafetlerini alacağım. Eşimin kışlıklarını bulamadım. Muhtemelen bazanın altında. Onları bugüne yetiştirebilir miyim bilmiyorum. Şimdi balık ayıklamam lazım. O yüzden en azından neyin nereye geleceği belli. Buraya pantolonlarını, buraya da kazaklarını koyacağım. Onun dışında diğer çamaşırları da bu taraftaydı. Benim son durumum bu kadar kıyafetim var. Bu askıları eşimin kıyafetleri için ayırdım. Bundan daha fazla hiç askı da istemiyorum, kıyafet de istemiyorum. Eğer bir şey alırsam buradan bir şey çıkararak denge kurmaya çalışacağım. Çıkar. Bunu buraya koydum çünkü benim böyle ıvır zıvırlarım çok oluyor. İşte takılarım, işte makyaj malzemelerim. Eminim daha gün içerisinde zamanla bir şeyler çıkacak. Bunu kendi ıvır zıvırlarımı organize etmek için buraya koydum. Hem burada bir alanım vardı. Eşimin kıyafetlerini koydum. Eşimin ev kıyafetleri. Burası benim...
Adın ne? <laughs> Andy Duda.
Kaç tane kocam var benim?
Bir.
Evet.
O da babam.
Burası benim alt kıyafetlerimin olduğu yer. İşte pijama, eşofmanlarım, taytlarım, atletlerim, yani atlet body'lerim. Bunlar da pantolonlarım. Burası da pijamalarımın ve yine ev kıyafetlerimin olduğu yer. Bu alt var düzenlemem gereken ama orayı ben yine kendim hallederim en son. Yani bu aşamaya gelmek bile çok iyi oldu bugün benim için.
Yani bir günde bir işi zor bitirdim. Normal şartlarda kiler dolabının düzenini de bugün bitirmek istiyordum. Yani bugüne kendime iki iş yazmıştım. Bu kıyafet işi artı kiler işiydi. Aslında kilerde çok işim yoktu. Kavanozlara döküp işte düzenleme yapacaktım ama tabii orada kavanozları yıkamak, kurumasını beklemek filan gene vakit alacak bir işti. Olmadı. Çünkü derste çalıştım, çocuklarla da ilgilendim. Çocuklar bugün çok hızlıydı. Bugünün tatil olması beni hiç mutlu etmedi açıkçası. Onlar da çok mutsuz oldular ve hiç yağmur yağmadı. Geçen gün de öyle olmuştu. Yine burada tatil oldu. Hiç yağmur yağmadı. Neyse, sağlık olsun. Şimdi saat 6.30 olmuş. Şimdi ben kendime iş aldım. Balık ayıklayacağım. O yüzden işlerimi burada bitirdim. Mutfakta devam edeceğim. Akşam yemeğini hazırlayalım beraber.
İçindeki slime
Çok güzel.
Birazcık boşalt.
Ve bir balık sonrası mutfak temizliği, her tarafı ilaçlı bir şekilde temizleyip böyle parlattıktan sonra mutfaktan çıkış yapıyorum. Çocuklarımı uyutup sonra ben de birazcık vakit geçirip uyuyacaktım. Bir anne saati sahnesiyle videomu burada bitireyim. Vakit ayırıp günüme ortak olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Hepinizi çok seviyorum. Videomu beğendiyseniz beğene basmayı, yorumlara hiçbir şey yazamazsanız bir kalp bırakmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın arkadaşlar.